Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Biliyorum ki herkes çok heyecanlı çünkü yeni bölümümüze son saatler kaldı. Sizler saat sekizi iple çekerken ben de sizler için gelecek bölümlerden set görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, yirminci bölüm çekimleri devam ediyor ve setten birbirinden güzel görüntüler geliyor. Bakalım on dokuzuncu bölümde neler yaşanacak? Dizimizde büyük değişiklikler yapılacağı söylenmişti. Bakalım gelecek bölümlerde dizimize hangi oyuncular katılacak? Tabii ki tüm haber ve bilgileri anında sizlere iletmek için kanalımdan yayınlayacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.